İyi misin? Merhaba, merhaba biraderim, nasılsın? Desteğinizi var bekliyorum abi inşallah. Sizlere hizmetkar olacağız ablacığım. Kadınlar gününüz kutlu olsun bu arada. Ailenize, dostlarınıza selam söyleyin. Evet, selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba birader. Merhaba, nasılsın birader? Merhaba, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Desteğinizi bekliyoruz inşallah. Sizlere hizmetkar olacağız. Desteğinizi esirgemeyin. Şu Mersin'i ayağa kaldıralım, kaybettiği yılları telafi edelim. Kanalizasyonunu yapalım, altyapısını yapalım, sel baskınından kurtulalım, trafiği çözelim. Battı çıktılarla, raylı sistemlerle destekleyelim inşallah. Şöyle çağdaş, modern bir kent olsun. Nasıl Macit billboard'a yazıyor, biz gereğini yapacağız Allah'ın izniyle. Billboard'a yazarak olmaz bu şey, yapacaksın. Evet, ailene, çocuklarına hürmetler, selamlar herkese. Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet olun.
Tarsus.
Ben Kayserliyim.
Tarsus. İyi maşallah. Kayseri'den daha iyi yapacağız Mersin.
Kayseri sürüne götürmüşüm.
Ha, Kayseri nasıl belediyecilik yapılıyor değil mi?
Yüzde seksen, seksen yüzde
Allah'ın izniyle inşallah Kayseri'yi örnek alıyoruz kendimize.
Evet.
Mersin'i de belediyecilik hizmetleri noktasında aynı noktaya taşıyacağız inşallah.
İnşallah.
Yeni geldim, dün geldim de.
Tarsus neresinde?
Tarsus'un içinden.
Hadi bakalım. Orada mı koyun kullanacaksın? Nerede kullanacaksın?
Yok, burada artık burada oturuyoruz.
Burada mı? İyi maşallah. Hadi bakalım. Desteği esirgeme değerli kardeşim.
Sağ ol.
Oldu mu? Hadi Allah'a emanet olun.
İşin rast gelsin, işin rast gelsin.
Güğümlere dolduruyorsun. Su yok köyde çünkü. Nehirden dolduruyorsun. Heybelere, güğümlere dolduruyorsun. O kış günü var ya. Zaten üstünüzdeki kıyafet çok öyle ağır kışlık kıyafetler değil. Bir de ıslanıyor. O, o şekilde düşün, evin su ihtiyacını gideriyorsun. Dedim kardeşim, benden sonraki gençler, çocuklar bu sıkıntıları çekmeyecek. Öyle ya da böyle bu memlekete bir şeyler yapacağım diye söz verdim kendime.
İnşallah öyle olduktan sonra.
Ha. Ve inan uzman yardımcısı olarak ilk işe başladığım gün başladım.
Hatta nişanlım bir saat önce dedi ki kime oyunu vereceksin, çok merak ediyorum seni dedi.
Ha. Ha. Ha.
Vallahi dedim kim dedim kalkındıracak sana veririm, benim için fark etmez dedim.
Sen bir Allah aşkına bir mukayese edin ya.
Hatta dedim ki
Mukayese bile kabul etmez değerli kardeşim, öyle değil mi ya?
Sen, sen onayı ver de o da kabul etsin.
Yani rakiplerimize bak, birisi yirmi sene Tarsus'ta, birisi on beş sene burada. Dişe dokunur eser yok ablacığım ya.
onunla da görüşlerimiz farklı zaten.
Normalde ben ben kararımı
O M H P'li,
Bir yağmur yağdı
değiştiririm.
ben C H P'li.
zaten sel içinde kaldı.
Bak, bak burada var ya, ikinizin oyu, desteği o kadar benim için önemli, değerli ki anlatamam ya.
Kararımı değiştirdim ben. Tamam, söz. Sana ben söz verdim abi.
Bak size layık olamazsam gelin hesabını sorun ya. Eğrildiğimiz yerde gelin kılıçla düzeltin bizi. Buna da razıyız yani. Ama eğrilmeyeceğiz, eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz. Dümdüz. Dümdüz haktan yana, halk, haklıdan yana ve halktan yana tavır koyacağız her zaman. Kardeşim biz bu işi kimseye öyle bir şeyimiz yok ya. Allah ve milletten başka bizden kimse hesap soramaz.
Evet. Aynen öyle.
Hesabımızı onlara veririz. Doğrusu neyse onu yaparız. Ben bugüne kadar bürokrat olarak İthalat Genel Müdürlüğü yaptım dört sene. iki yüz kırk milyar doları yönettim değerli kardeşim. Buranın belediyenin bütçesinin dört yüz seksen katı yani. Bir kuruş Allah'a şükür hiç kimseye, devletin, milletin şeyinin üstüne işlemedim.
Normalde abi ben vereceğim. Sana vereceğim ama AK Parti için değil. Senin kişiliğin ve Ben senin için vereceğim.
Allah razı olsun. Bu ya. Ha, beğenirseniz daha da tanırız birbirimizi, tanışırız. Beğen, beğenmeye devam ederseniz devam ederiz. Yok kardeşim bu derseniz o da eyvallah ben ama şurada ben belediye başkanı adayım şu anda Büyükşehir. Mersin coğrafyasına hizmet edeceğiz ya. Ayağa kaldıracağız. Gerçekten size şunu sözünü vereyim. Ulan böyle bir adam çıktı karşımıza. İnandık, destek verdik. İyi ki yapmışız. Çorbada tuzum var. Benim de bu başarıda katkım var deme onuru, şerefini size yaşatırım.
Abdurrahman Arıcı, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Sever, AK Parti Akdeniz Belediye Başkan adayımız Sayın Avukat Sinan Cebe.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Patron ne haber?
Afiyet olsun.
Nasıl gidiyor?
Afiyet olsun canım.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Buyurun. Ye yemeğinizi yediniz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Desteğinizi esirgemeyin bizden.
Afiyet olsun.
İnşallah elimizi şu memleketi ayağa kaldıralım.
Abi.
Hoş bulduk. Öyle mi? Sen alacağım. Hadi hayırlısı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm. Nasılsın biraderim? Desteğini esirgeme inşallah, tamam mı? Sizlere hizmetkar olacağız bak.
Kardeşim ben de son derece B D P'li bir adamım.
Büyükşehir adayım. Oyları yoyma gözünü seveyim. Büyükşehir'de, büyükşehir'de.
Vallahi ben e, yok. Ben Akdeniz öbürü de B D P.
Büyükşehir'de demek. Tamam. Tamam. Büyükşehir. Ben büyükşehir.
Ben B D P'li bir adamım.
Ben büyükşehir adamım diyorum.
Teşekkür ederim. Benim için fark etmez.
Yoyma oyları diyorum ya. Büyükşehir'de yoyma gözünü seveyim ya.
Niye? Sebep?
Büyükşehir'de yani yoyulacak oylar.
Vallahi kardeşim B D P benim için bir taş koyarsa ben B D P'ye veririm. Benim için
Büyükşehir'de olsun.
neresi olursa olsun. Sıkıntı yok.
AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Sever.
Nasıl biraderim?
AK Parti Akdeniz Belediye Başkan adayımız Sayın Avukat Sinan Cebe.
Nasıl hemşerim, iyi misin?
Valla abimle biz çok çalıştık.
Öyle mi? İsmail'le mi? İyi maşallah, hadi bakalım.
Muhtarlık zamanında.
İyi misiniz? Sen nerenin muhtarıydın? Ha, maşallah, emekli oldun. Hadi aileye selam söyle inşallah.
Kültür Bakan Yardımcımız Sayın Abdurrahman Arıcı.
Kazanacağız kardeşim.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Sever.
Selamünaleyküm. Nasılsın biraderim, iyi misin?
AK Parti Akdeniz Belediye Başkan adayımız Sayın Avukat Sinan Cebe.